Bugün masamızda papyon savunma, yani papil var. Aylarca süren yorucu bir düşüş ve sonra aniden gelen tek bir günlük güçlü bir hareket. Peki bu tek bir kıvılcım bütün hikayeyi değiştirmeye yeter mi? Gelin bu ani parlamanın ardındaki teknik ipuçlarını beraber inceleyelim.
Her şey işte bu rakamla başladı. Tek bir günde %4'ten fazla bir sıçrama. Piyasada böyle bir hareket kolay kolay gözden kaçmaz. Ama asıl merak ettiğimiz soru şu. Bu daha büyük bir yükselişin sadece ilk adımı mı yoksa yatırımcıyı yanıltan geçici bir parıltı mı?
İşte bu yüzden buradayız. Bu ani yükseliş, aylardır devam eden o düşüş trendinin nihayet sona erdiği anlamına mı geliyor? Yoksa bu sadece teknik analizde ölü kedi sıçraması dediğimiz o aldatıcı hareketlerden biri mi? Cevapları bulmak için kanıtları tek tek masaya yatırma zamanı. İlk olarak bu ani canlanma belirtisinin biraz detayına inelim. Yani bu yükselişin arkasında ne var ve neden bu kadar dikkat çekici? Bakın, bu yükselişi sıradan bir hareketten ayıran en önemli şey tam olarak şuradaki hacim patlaması. %127'lik bir artış. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu piyasaya ciddi bir paranın girdiğini ve bu fiyat hareketinin arkasında gerçekten güçlü bir niyet olduğunu gösteriyor. Fiyat ve hacmin bu şekilde birlikte hareket etmesi teknik analistlerin en sevdiği sinyallerden biridir. Resmen piyasa bize dikkat burada bir şeyler oluyor diyor.
Peki bu bir geri dönüşün başlangıcı olabilir mi? Gelin şimdi alıcıların yani boğaların sahneye çıktığını gösteren kanıtlara daha yakından bakalım. Bizi neler bekliyor? Görelim.
Bu tablo piyasadaki güç savaşının adeta bir skor tablosu gibi. ADX 25'in üzerine çıkarak bize yeni bir trendin güçlenmeye başladığını fısıldıyor. Ama asıl hikaye burada. Alıcıların gücünü gösteren Plus DI, satıcıların gücünü gösteren Minus DI'ın neredeyse iki katına çıkmış durumda. Bu bir boks maçında bir tarafın diğerini resmen iplere yaslaması gibi bir şey. Kontrol artık net bir şekilde alıcılara geçmiş görünüyor. Yani az önceki o teknik verilerin bize anlattığı şeyin basit ve güçlü bir özeti var. Piyasaya giren alıcılar sadece bir yoklama yapmıyor. Gayet kararlı ve kendinden emin bir şekilde oyuna dahil oluyorlar. Ve bu sadece bir güç gösterisiyle de sınırlı değil. Bakın, para akışı endeksi yani MFI 70'in üzerinde. Bu şu demek, yatırımcılar sadece beğen tuşuna basmakla kalmıyor, cüzdanlarını da açıp hisseye net bir para girişi sağlıyorlar.
Tam da her şey yolunda, yükseliş başlıyor derken hikayeyi biraz daha karmaşık hale getiren, hatta bu yükseliş senaryosuna hafif bir gölge düşüren bazı çelişkili sinyallerle karşılaşıyoruz. İşte bu nokta incelemeyi daha da ilginç kılıyor.
İşte o kafa karıştıran durum tam olarak bu. Yüzeyde her şey harika görünüyor. Fiyat artıyor, hacim yüksek, para girişi var. Ama biraz derine indiğimizde birikim veya dağıtım çizgisi gibi göstergeler bize bambaşka bir hikaye anlatıyor olabilir. Bu, sanki partide herkes dans ederken birilerinin sessizce çıkışa doğru yönelmesi gibi bir durum.
Peki bu birikim dağıtım çizgisi neden bu kadar önemli? Şöyle düşünün, bu gösterge gün içindeki alım satımların muhasebesini tutarak paranın gerçekten hissede biriktiğini mi yoksa hisseden dağıtıldığını mı ölçer? Fiyat yükselirken bu çizginin negatif kalması, bu yükselişin arkasında akıllı para olarak tabir edilen büyük oyuncuların tam olarak olmayabileceğine dair bir uyarı işareti olabilir. Ve bu kesinlikle göz ardı edemeyeceğimiz bir sinyal.
Şimdi tüm bu teoriyi, göstergeleri bir kenara bırakalım ve işin pratiğine, yani savaşın asıl yaşanacağı alana, kilit fiyat seviyelerine odaklanalım.
İşte önümüzdeki savaş haritası. Biz şu an 16.20 TL'deyiz. Ama hemen üstümüzde 16.44 ve 16.78'de satıcıların kurduğu iki önemli barikat var. Buralar geçilmesi gereken kaleler. Eğer bu kaleleri aşamazsak geri çekilip 15.57 TL'deki destek hattında soluklanmak zorunda kalabiliriz. Şu anda piyasadaki herkesin gözü bu rakamlarda.
Bu durumda yükselişin devamı için boğaların önündeki yol haritası da çok netleşiyor. Birinci adım, trend dönüşünü teyit etmek için kritik olan 16.44 seviyesini hacimli bir şekilde kırmak. İkinci adım, 16.78'deki psikolojik engeli de aşmak. İşte ancak o zaman ana hedef olan 17.69'a doğru bir hareket beklenebilir.
Tüm bu verileri birleştirdiğimizde karşımıza iki olası senaryo çıkıyor. Filmin sonunu o bahsettiğimiz kilit seviyelerdeki mücadele belirleyecek.
Özetle durum şu. Eğer alıcılar galip gelir ve hisse 16.78 TL'nin üzerine güçlü bir şekilde yerleşirse boğa senaryosu devreye girer ve bir sonraki hedef 17.69 TL olur. Ancak bu direnç duvarına çarpıp geri dönerse o zaman ayı senaryosu çalışır ve hissenin 15.57 TL'deki desteğe doğru geri çekildiğini görebiliriz. Bütün düğüm bu aralıkta çözülecek.
Ve şimdi tüm bu delilleri, çelişkileri ve senaryoları bir araya getirip bu teknik incelemeyi bir sonuca bağlama ve nihai kararı verme zamanı.
Tüm bu verileri işleyen algoritmanın verdiği nihai puan 51.10. Peki bu rakam bize tam olarak ne anlatıyor?
İşte bu puanın asıl önemi burada. 50 seviyesi nötr bir bölge kabul edilir ve bu puanın 50'nin üzerine çıkması terazinin ibresinin artık negatiften pozitife kaydığını gösteriyor. Yani genel teknik görünüm artık olumlu tarafa geçmiş durumda.
Ve işte raporun nihai ve en dengeli sonucu. Evet, genel görünüm pozitife dönmüş. Bu bir dip oluşumu ve toparlanma çabası için çok ama çok önemli bir sinyal. Ancak bu pozitifliğin tam anlamıyla bir yükseliş trendine dönüştüğünü söyleyebilmemiz için geçilmesi gereken son bir test var. O kritik 16.78 TL direncinin kalıcı olarak aşılması.
Sonuç olarak deliller masada. Bir geri dönüşün ilk sinyalleri verildi, pozitif bir hava oluştu ama boğaların davalarını tam olarak ispatlamaları için son bir sınavları daha var. O son kaleyi, yani 16.78'i fethedebilecekler mi? Gözlerimizi piyasadan ayırmayalım çünkü cevap çok yakında gelecek.